Merhaba çocuklar, biz SosyalBen Vakfı E-Gönülleriyiz. Bugün SosyalBen Vakfı ve Minika İşbirliği ile birlikte 23 Nisan coşkusunu evlerimizden hissedeceğiz. Evet, spor saatini tamamladık. Vücudumuz ısındı, değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Ve şimdi vücut koordinasyonumuzu güçlendirmek için sizlerle Katıl Bizlere adlı bir oyun oynayacağız. Peki bu oyun nasıl oynanır? Bu oyunun sözleri var mı? Ya da nasıl hareketler yapacağız? Şimdi hepsini size aktarıyorum. Bu oyunu oynarken sizlerden yapmanızı istediğim birkaç hareket var. Bunlar yürüyoruz dediğimde yürümeniz, koşuyoruz dediğimde koşmaya başlamanız, dönüyoruz dediğimde etrafınızda dönmeniz ve en eğlenceli olan zıplıyoruz dediğimde zıplamanız ve bu oyunun bir de sözleri var. Hazırsanız şimdi sözleri sizlerle paylaşıyorum. Hazır mıyız? Yürüyoruz hep birlikte, yürüyoruz hep birlikte, yürüyoruz hep birlikte sosyal bende. Ön, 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 ön değil, arka, arka, arka değil, yan, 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 yan değil, katıl bizlere. Şimdi hazırsan oyunumuzu oynayabiliriz. Hazır mısın? Hareketlerimizi de öğrendik ve artık sözlerimizi de biliyoruz. O zaman başlayalım. Katıl bizlere. Yürüyoruz hep birlikte, yürüyoruz hep birlikte, yürüyoruz hep birlikte sosyal benle. Ön, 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 ön değil, arka, arka, arka değil, yan, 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 yan değil, katıl bizlere. Koşuyoruz hep birlikte, koşuyoruz hep birlikte, koşuyoruz hep birlikte sosyal benle. Ön, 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 ön değil, arka, arka, arka değil, yan, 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 yan değil, katıl bizlere. Ve şimdi dönüyoruz hep birlikte, dönüyoruz hep birlikte, dönüyoruz hep birlikte sosyal benle. Ön, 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 ön değil, arka, arka, arka değil, yan, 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 yan değil, katıl bizlere. Zıplıyoruz hep birlikte, zıplıyoruz hep birlikte, zıplıyoruz hep birlikte sosyal benle. Ön, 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 ön değil, arka, arka, arka değil, yan, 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 yan değil, katıl bizlere. Oyunumuzun sonuna geldik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Haydi sen de 23 Nisan'ı nasıl kutluyorsan evden eve 23 Nisan'ın hashtag ile bizimle paylaşabilirsin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.